Manisa'nın merkez ilçelerinden Şehzadelerin sembol meydanlarından biri olan 15 Temmuz Demokrasi Meydanı Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından 25 gün gibi kısa bir sürede gece gündüz çalışılarak tamamlandı. Meydanın ortasında bulunan 180 metrekarelik 8 havuzu dış çevresinin daraltılmasıyla 80 metrekareye indirilirken geniş bir alana kavuşan meydan Manisa'nın önemli ihraç kaynaklarından biri olan Kula Traverten taşlarıyla döşendi. Işık tüneli ve yeni ağaçlarla birlikte güzel bir görünüme kavuşan meydan, vatandaşlardan da tam not aldı. Ayrıca meydanı çevreleyen demir korkulukların arasına yerleştirilen 8 rakamı da farklı renge boyanarak Manisa'nın düşman işgalinden kurtuluş tarihi olan 8 Eylül tarihi ön plana çıkarılmış oldu.
Meydan tamamlandı. Vatandaşlarımız çok memnun. Burada teknik anlamda birkaç bilgi vereyim ben size. Bizim bir önceki havuzumuz toplam 180 metrekareydi. Biz dış çeperi 2,5 metre geriye alarak 80 metreye düşürdük ve 100 metrekare alan bir meydana ilave olmuş oldu. Bu da vatandaşların kullanım açısından, ferahlık açısından önemliydi. Başkanımız bize bu talimatı verdiğinde burası çarşının göbeği. İnsanların trafiğin çok sirkülasyonun olduğu, yaya trafiğinin çok olduğu bir alan ve esnaflarımızın da çok bulunduğu bir alan. Kimseyi mağdur etmeden en hızlı şekilde yapacaksak yapalım, yoksa hiç insanları mağdur etmeyelim diye bir talimat verince biz arkadaşlarla çalışma programını çıkarttık, iş programını oluşturduk. Burayı 20 günde açma gibi bir hedef koyduk. Ve yeni yıla yeni meydan diye sloganla başladık bu işe. Ben ekibimden, müteahhit firmadan binlerce defa Allah razı olsun diyorum.